Allah'ın izniyle bugün Menemen Belediye'mizin, belediye ailemizin kıymetli çalışanlarının maaş promosyonlarıyla ilgili sürecimizi nihayetlendiriyoruz. Bizlere her daim destek olan Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hamza Dağ buna vesile oldu. En büyük pay sahibi de kendisine ben hem şahsım hem belediye aile çalışanlarım ve kıymetli hemşerilerim adına teşekkür bir borç biliyorum. Saygıdeğer Genel Müdürümüz Osman Arslan Bey ile gerekli görüşmeleri yaptı. Akabinde Bölge Müdürümüz Ertuğ Bey, Bölge Müdür Yardımcımız Önnur Bey'in de kıymetli destekleriyle Şube Müdürümüz e, Sayın Harun Bey ile de şu anda bu kontratımızı da imzalıyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah. Çalışanlarımıza, kardeşlerime, mesai arkadaşlarıma bir sözüm vardı. Kurban Bayramı'nda da bu müjdeyi kendilerine vermiştik. Süreç içerisinde biraz e, inişler çıkışlar oldu elbette ki. Ama e, sonunda mutlu sona ulaştık. Bugün itibariyle üç yıllık kontratımızı yapıyoruz. Ee, inşallah sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde Rabbim harcamayı nasip etsin. Ben bütün Halkbank ailesine teşekkürü bir borç biliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bankamız adına Menemen Belediyesi ve çalışanlarına iyi günlerde kullanmaları için promosyon katkısını verdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.